Selam canlar. Yine birlikteyiz. Yine bir dersle bir aradayız. Ama öncesinde şöyle bir diğer ekrana geçelim. Bir kısaca konuşma yapalım. Ana ekranla başlatmamın nedeni, dikkat ettiyseniz ışığı açtım. Işıktaki ampulden bir patlama oluyor. Yani bu benim üzerime düşen bir nur değil. <laughs> Neyse, biz atomun yapısı 3. dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde arkadaşlar soru çözümü daha fazla yapacağız. Yani kısacası bir önceki derslerde öğrendiklerini burada ne yapacaksın? Tamamen uygulayacaksın. Yani sen aslında hani bir önceki dersleri dinlemediysen bile, hani böyle bir kaytardıysan bile burayı muhakkak baştan sona kadar dinle. Ha, önceki dersleri dinler, tekrar gelir buradaki dersi dinler ve PDF'nin çıktısını alır. PDF üzerinden takip edersen o zaman 10 numara 5 yıldız olur. Ne diyoruz? Bir kere öğren, ömür boyu unutma. Bu yüzden sen de şimdi benle birlikte derse dahil ol. Devam edelim. Şimdi atomun yapısı dedik arkadaşlar. O zaman biz atomdaki bir elementin sembolünün ve anyon katyonlardan bahsettiysek artık köklerimizin toplam elektron sayıları bize veriliyorsa buradan biz herhangi bir elementin neyini bulabiliriz? Elektron sayısını bulabiliriz. Örneğin bize burada ne verilmiş? Elektron sayısı 46 denmiş. Kimin? Bir kökün. Tabii ben bu kökü biliyorum. Bu kökün içerisinde x'i bilmiyoruz. Biz x'i bulacağız. Aşağıdaki bileşiğin toplam elektron sayısını bulacağız. Şimdi bileşiğimizi bulmak için öncelikle yukarıdaki kökümü alıyorum. X2 O4 üzeri eksi 2. Yukarısındaki eksi 2 bize 2 elektron aldığı anlamına geliyordu. Yani bunun içerisinde 2 adet X, 4 adet de oksijen var. 2 çarpı X dedim. Çünkü 2 tane X etkili olacak. Oksijene baktım, oksijenin elektron sayısı 8. O yüzden 4 çarpı 8 dedim. Unutma, burada yukarıdaki eksi 2, 2 elektron aldığı anlamına geldiği için artı 2 yazdım. Toplamının kaç olması lazım? 46. Burada 4 kere 8 32, 2 ile topladım 34. 34'ü karşı tarafa attım. 2x eşittir 12. Buradan ne gelir? X eşittir 6 geldi. Yani x'in elektron sayısı 6. Zaten biz x'in elektron sayısını 6 olarak bulduysak o zaman proton sayısı da 6'dır. Yani sana bir kök verdi ve bunun toplam elektron sayısını sorduysa sen bir elementin elektron sayısını bulduğunda aslında onun proton sayısını da bulmuş oluyorsun. Proton sayısından yola çıkarak da periyodik cetvelde nerede olduğunu birazcık anlamlandırabilirsin. Devam edelim. Şimdi bizim bileşiğimiz kim? Bileşiğimiz H2XO4. O zaman ben H2 XO pardon 3'müş bileşiğinin toplam elektron sayısını bulmak istiyorum. 2 tane X hidrojen var. 2 çarpı 1 artı bir tane X var. X'i bulmuştuk kaç? 6. Artı 3 tane oksijen var. Oksijenin de sorunun altında 8 olarak proton sayısını vermiş. Topluyorum buradan ve karşıma kaç geliyor? 32. Yani bu bileşiğin toplam elektron sayısı 32 olarak karşımıza gelir. Devam edelim. Yavaş yavaş zorlaştıracağız. Şimdi bir atom aldığı elektron kadar yükü azalır, verdiği elektron kadar yükü artar. Bunu ikinci derste bu cümleyi kullanmıştık. O zaman Y atomunun artı 2 yüklü iyonu 3 elektron alırsa diyor. Yani girenlere kaç yazıyorum? 3 elektron. Y'nin yükü kaç olur? Lütfen şuraya dikkat et. Y'ye bakıyorum. Yükü artı 2. Girenlerde bir artı 2 var. Yani cebinde 2 lira var. Bir de eksi 3 var. Hani başında 3 var ya. 3 lirada birisine vereceksin. 3 lirada birisine verirsen ne olur? 1 lira borçlanmış olursun. Yani cebinde 1 lira eksik kalır. Yani kısacası bir şeyin yükü 2 iken eksi 3 ile topladığında eksi 1 gelir. Yani 3 elektron aldıysa yükü 3 azaldı. X üzeri eksi 2. 2 elektron verirse diyor. O zaman verdiği için çıkanlara yazdım. Yükü 2 artarsa eksi 2 2 arttı ve nötr oldu. Y artı 3 elektron verirse o zaman çıkanlara artı 3 yazdım. Yükünün 3 artması lazım. 4 artı oldu. X üzeri eksi 5 elektron alırsa. Şimdi bir şeyin yükü eksi 1'den 5 elektron aldığında bir 5 tane daha azalması lazım. O zaman ne olur? Eksi 6 olur. Bazen yükümüz sayılarla ifade edilmez. N, M, A gibi değerlerle ifade edilir. Örneğin Y üzeri N 4 elektron alırsa denmiş. N'i biz bilmiyoruz ama şunu söyleyebilirsin. N eksi 4 olur. Ama X üzeri M de dışarıya bir elektron verirse yükü bir tane artacağı için M artı 1 oldu. Yani verdiğin elektron kadar yükün arttı. Aldığın elektron kadar ne oldu? Yükün azaldı. Şimdi bazen ise bize birden fazla elementin elektron sayılarının eşit olduğunu söylerler. Şimdi iki tane şeyin ben elektron sayısının eşit olduğunu söylüyorsam bunlardan birinin elektron sayısı bulunabiliyor olması lazım. Ki Y iyonunun elektron sayısı bulunabiliyor. Çünkü Y'nin 7 protonu var. Yükü ise eksi 3. Yani 7'den kaçı çıkarırsam eksi 3 olur. 7'den 10'u çıkarırsam eksi 3 olur. Elektron sayısı 10. O zaman X üzeri artı 3 iyonunun da elektron sayısının 10 olması lazım. Çünkü bunların elektron sayılarına ne demişler? Eşit. Şimdi diyorsun ki X'in artı 3 iyonunun 10 elektronu varsa kaç protonu vardır? Yani kaçtan 10'u çıkarırsak 3 olur. Hop 13'ten çıkarırsak. Yani nötr X atomunun 13 protonu varsa 13 tane de elektronu vardır. Bizim bileşiğimiz X2O3. Bize bunun toplam elektron sayısını sormuşlar. Eğer sen şuradaki 10'u alıp getirip aşağıdaki bileşikte kullanırsan hata yaparsın. Biz ne yapacağız? Nötrünkini kullanacağız. 2 çarpı 13 artı 3 çarpı oksijenin sorunun altında vermişler 8. Oksijenden 24 geldi. 13 ile toplarsam toplam elektron sayısı 37 olarak gelir. Devam edelim. X artı iyonunun X eksi iyonundaki elektron sayılarının toplamı 28'miş. Aynı iki iyonun elektron sayılarının toplamı sana veriliyorsa sen proton sayısından yola çıkarak bulabilirsin. Mesela ikisinin de proton sayısına A diyelim. Çünkü aynı element. 7 elektron verdiğine göre elektron sayısı A eksi 7 oldu. Zaten dikkat et, A'dan A eksi 7'yi çıkarttığında kaç kalır? 7 kalır. A'lar birbirini götürür. Değil mi? Diğerinin elektron sayısı 1 elektron almış. O zaman A artı 1. İkisinin elektron sayılarını biliyoruz. Yani birisi A eksi 7, diğeri A artı 1. O zaman ne yaparsın? A eksi 7 ile parantez içine alalım. A artı 1'i toplarsın. Eşittir 28. 2A gelir buradan. R eksi 6 eşittir 28. 2A eşittir 34 olur. 34'ü 2'ye böldüğümüzde 17 olarak buluruz. Yani 17 bulduk. Neyi bulduk? A'ya 17 bulduk. Zaten sol alt köşeye yazdığımız bize neyi veriyordu? Proton sayısını veriyordu. Ve proton sayısı da kaç geldi? 17 geldi. Devam ediyorum. Bir ne var? İyon var. Bize proton, nötron ve elektron sayılarını sırala demiş. Böyle sorularla karşılaşacaksın. Sadece şık yok burada. Yani klasik öğrendiğin bir soruyu test üzerinde rahatlıkla yapabilirsin. Aynısını aldım. 26 ile kaçı toplarsam 30 olur. Bak bu cümleyi kullan. 26 ile kaçı toplarsam 30 olur. 56 olur. 30 ile toplarsam 56 olur. 26 artı 30 56. 26'dan kaçı çıkarırsam artı 2 olması lazım. 24'ü çıkarırsam. Proton sayısı 26. Nötron sayısı 30. Elektron sayısı 24. Sıralayalım. En büyük nötron, sonra proton sayısı, en son ise ne? Elektron sayısı. Devam ediyorum. Nötron, proton, elektron diye sıraladık. Devam ediyorum.
X atomunun nötron sayısı proton sayısından 4 fazlaymış. O zaman sembolünü al. Bir kere X'in nötron sayısı protonundan 4 fazlaysa protonuna mesela A de, nötronuna da A artı 4 de. Ve nükleon sayısı, ki nükleon sayısı proton artı nötron sayılarının toplamı, yani sol üst köşeye yazılırdı. O zaman A ile A artı 4'ü topladığında 27 olması lazım. 4 fazla demişiz. Buradaki 27'yi 28 yapalım arkadaşlar. O zaman burayı 28 yaptığımızda, ki neden 28 yaptım? Çünkü 2A eşittir. Topladığımda karşı tarafa at 24. A da buradan kaç gelir? 12 gelir. Hani 4'ü çıkarttığımızda oradan 2'ye bölünmüyordu. O yüzden 28 diye düzelttim. Ben PDF'yi yüklerken o kısmı dikkat edeceğim. Sonra bize X artı 3 iyonunun toplam tanecik sayısını sormuşlar. Ben o zaman bulmuş olduğum 12'yi getiriyorum, proton sayısının olduğu yere yazıyorum. Şuradaki 12'yi. Elektron sayısı 12'den kaç çıkarsa artı 3 olur? 9 dedik. Nötron sayısı 4 fazlaydı 16. Nükleon sayısını da 28 diye düzeltmiştik soruyu. Bize toplam tanecik sayısını sormuş. Yani proton, nötron ve elektron sayılarının toplamını sormuş. Yani proton 12, nötron 16, elektron 9. Toplarsam burayı karşına 37 gelir. 28, 9 daha 37 gelir. Yani toplam tanecik sayısı. Çekirdeğin tanecik sayısı sorsa zaten nükleon sayısı 28'i verirdik. Toplam deyince proton, nötron, elektronların toplamı. Devam ediyorum. Karşımızda ne var? Bir kök var. Bunların proton, nötron ve elektron sayılarını ayrı ayrı bulmamızı istenmiş. Önce proton sayısını buluyorum. Burada bir adet hidrojen var. Sorunun altında hidrojenin proton sayısını 1 vermiş. Artı bir adet karbon var. Proton sayısını 6 vermiş. Artı 3 adet oksijen var. Proton sayısını 8 vermiş. Karşımıza 31 geldi. Niye yukarıdaki eksi 1'i almadık? O sadece elektron sayısını etkiler. Yani bir hidrojen çarpı 1, 1 karbon çarpı 6, 3 oksijen çarpı 8 artı eksi 1'den dolayı bir elektron daha almıştır. Olur 32. Sonra bir de nötronlarını bulacağız. Ama nötronlarını bulmak için hidrojenin nötronunun 0, karbonun nötronunun 6, oksijenin nötronunun 8 olduğunu görürsün. Yani oradan tek tek bulman lazım. Hiçbir soruda vermezler orayı. Hidrojenden 1 çarpı 0, karbondan 1 çarpı 6 ve oksijenden 3 çarpı 8. Topladın kaç geldi? 30. Bunları sırala demiş. En fazla elektron sayısı, sonra proton sayısı, sonra ise nötron sayısı gelir. Devam. Bir tane bize iyon vermişler ve bu bir iyonla alakalı X hakkında bilgiler vermişler. Ve bize X'in kütle numarasını soruyorlar. İyonumuza bakıyoruz.
Fosfor 15'e 31 artı 3. Bunu bir soruda buldurtmuştum size. Elektron sayısı X artı iyonun elektron sayısına eşitmiş. O zaman ben verilen fosforun elektron sayısını buluyorum. 15'ten kaçı çıkarırsam 3 olur. 15'ten 12'yi çıkarırsam. O zaman X artı iyonunun elektron sayısı da 12'dir. Elektron sayısı 12 ise kaçtan 12'yi çıkarırsam artı 1 olur. Yani proton sayısı 13. Proton sayısını bulduk. Şimdi diğer bilgiyi kullanalım. Nötron sayısı ise yani yukarıdakinin nötron sayısı X'in nötron sayısından 6 eksikmiş. Peki burada nötron sayısı orta kısımdı. Yani kaçtır? 16. 15 artı 16 31. 16 bize neyi vermesi lazım? Bize neyi vermesi lazım bu 16? X'in nötronu hakkında bilgi vermesi lazım. 6 eksikmiş X'in nötronundan. Bakalım nötron sayısı X atomunun kütle numarasındanmış. Pardon, nötron değil. Kütle yazmışız buraya. Kütle numarasından 6 eksiktir. Kütle numarasından 6 eksikse buraya 22'yi yazarız. Çünkü 6 topladık 22. Biz proton sayısında kaç bulmuştuk? 13. Soruda da kütle numarasını değil de bize nötron sayısını sorarsalar daha sağlıklı olur. Nötronu sorduklarında nötronda orta kısmı verecektir bize. Çıkarırsak karşımıza kaç gelir? 9. Devam ediyorum. Kimyasal özellik proton ve elektron sayısına bağlıdır. Yani kastettiğimiz ne? Bir atomun eğer proton sayısı 17, başka bir atomun proton sayısı 17, yani sol alt köşelerinde yazılan proton sayıları aynı ve elektron sayıları aynıysa bu iki atomun kimyasal özellikleri aynıdır dersin. Hocam mesela bunların proton sayıları aynı olmasına rağmen nötronları farklı olsa, birinin nötronu 18 olsa, diğerinin nötronu 20 olsa, nötron sayısı burada kimyasal özelliği etkilemez. Yani iki atomun kimyasal özelliklerine bakıyorsan proton ve elektron sayılarına bakarsın. Şimdi bir atom alalım. Sodyum 11, protonu 11. Bir iyon aldım. Sodyum. Proton sayısı 11, elektron sayısı 11 ama diğerinde elektron sayısı 10. Elektron sayısı azalmış. Elektron sayısı azaldıysa o zaman ne dersin? Kimyasal özelliğinde bir değişme var. Zaten bir atom elektron veriyorsa ve elektron alıyorsa kimyasal özelliği değişir. Yani iki tane atomun kimyasal özelliklerini karşılaştıracaksan proton ve elektron sayılarına bakarsın. Ama fiziksel özelliklerini karşılaştıracaksan Proton, elektron ve nötron sayılarına bakarsın. Yani bu 3 tane özellik de aynı olursa A ve B atomlarının fiziksel özellikleri aynı olur dersin. Eğer proton ve elektron sayıları aynı olsaydı sadece ne derdin? Kimyasalları aynı. Burada proton, elektron, şurada bir daha elektron yazmışım. Bunun üzerini siliyorum. Nötron diyorum. Yine burayı da PDF'de düzelteceğim. Bize neyi verir arkadaşlar? Kimya, fiziksel özelliklerin aynı olduğunu verir. Devam ediyorum. 3 tane bize atom ve iyon vermişler. Protonu 10, elektron 10. Bize bunların çekirdeklerindeki çekim kuvvetlerini, elektron başına düşen çekim kuvvetlerini ve çaplarını sormuşlar. Oksijeni vermişler. 8'e eksi 2. Lütfen dinle burayı. Burası senin için önemli. Ve sodyumu vermişler 11'e artı 1. Bunların elektron sayılarını bulalım. Ki ben bir yandan yazdım. Nötr olduğu için elektron sayısı 10. 8'den kaçı çıkarırsak eksi 2 10. 11'den kaçı çıkarırsak 1 10. 10 elektronu 10 kişi çekiyor. 10 elektronu 8 kişi çekiyor. 10 elektronu 11 kişi çekiyor. Yani elektron başına düşen çekim kuvvetlerini biz bulabiliriz. Ki birim elektron başına uygulanan çekim kuvvetlerini biz nasıl bulurduk? Proton sayısı bölü elektron sayısıyla bulurduk. 10'u 10'a böldüm. Yani 10 bölü 10'dan karşıma kaç geldi? 1. Diğerinde 8'i 10'a böldüm. 8 bölü 10'dan karşıma 0,8 geldi. Diğerinde 11 bölü 10'dan karşıma kaç geldi? 1,1. Elektron başına düşen çekim kuvvetlerini karşılaştırdığımızda sodyum iyonununki en fazla olduğunu görüyorsun. Sonra neon, sonra da oksijen iyonu. Şimdi elektron başına düşen çekim kuvveti fazlaysa orada yarıçap daha azdır. O zaman sodyum iyonlarının yarıçapı daha küçüktür neondan. En büyük yarıçap ise oksijen iyonlarındadır. Çekirdeklerinde uygulanan çekim kuvvetleri ise proton sayılarına bağlıdır. Proton sayısı en fazla olan sodyumun çekirdek çekim kuvveti en fazladır. Sonra neondur. En az olan ise oksijendir. Yani çekirdeğin toplam çekim kuvvetini proton sayısı verir. Ama birim elektrona uygulanan çekim kuvveti hem proton hem elektrona bakılarak bulunur. Son sorumuzdayız. Bize bir iyon vermişler. İyonun toplam neyini vermişler? Elektron sayısını. O zaman içinde bir X var. 3 oksijen var. 3 kere 8. Oksijeni 8 vermişler. Eksi 2 olduğu için 2 elektron aldı ve toplamının 32 olması gerekiyor. O zaman buradan X'e kaç gelir? 6.
X atomu ile alakalı nötron sayısı proton sayısına eşit olduğuna göre, yani protonunu 6 bulduysak, ki biz aslında elektronunu 6 bulduk ama nötr bir atomun elektronu protonuna eşittir diye 6 dedik. Nötron da 6 ise kütle numarası da ikisinin toplamından kaç gelir? 12 gelir derim. O zaman arkadaşlar bu dersin de sonuna geldik. Mümkün mertebe hızlı anlatmaya gayret gösterdim. Tabii ki hiçbir şeyi atlamadan. Siz de lütfen ilk iki dersi de dinleyin. Bu dersi de tamamlayın ve atom altı tanecikleri tamamen bitirin. Bu durumda bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.